Gel kızım gel.
Geçti değil mi? Benim kızım
Devletin başındaki şerefsizliklerin yaptıklarını böyle masumların ailesi
5 dakika ya, 5 dakika. Benim kız arada ama haberleri açıyorum, hiçbir şey yok.
Devlet başkanı sataşıyor sataşıyor, bizim gibi garibanların ailesine oluyor işte abla.
5 dakika ya anne diyor, 5 dakika arkadaşım beni oyalamaz.
Bu koyun insanlar da hala gidiyor ona oy veriyor. Ülke iyice betere gidecek. Bak bu kaçıncı bomba? Ankara'da patladı, Suruç'ta patladı.
10. 10. 10 oldu.